Arkadaşlar bugün sizlere iki yeni oyun anlatacağım. Birinci oyunumuz Monster Chaslt. Ben bunu da biraz geliştim ve dün yüklemiş oluyorum bu oyunu. Bu oyun gördüğünüz gibi Ketchup sitesinden yapılmış. Arkadaşlar işte böyle birleştirebiliyorsunuz. Mesela ben böyle bir şey yaptım. 2 seviye, 3 seviye. Mesela öyle şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle bir yapalım. Mesela bu böyle bir oyun arkadaşlar. Bunda iki level daha yapıp geçeceğim arkadaşlar. Mesela şu şekilde. Böyle bir şey oldu. Acaba ne çıkıyor? 40 şeyli. Bu nedir? Bir sürü. Bunları kazandım. Ben sizin için şeye basmayacağım. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bunu atacağım. Ve bunu atacağım. Bir level daha oynayıp geçecektim. Bunu az önce de söylemiştim. Arkadaşlar işte şu reklamda X'e tıklamayınca direkt şeye geçiyor. Bu reklamlarda hep.
Tamam arkadaşlar. Birleştirme yapalım. Arkadaşlar bakın ne üretmeyi başardım. Arkadaşlar bu şekilde bu level'ı da oynayıp geçeceğim. Arkadaşlar bir diğer oyunumuz ise Evolving Bombs. Yani bomba gelişimi. Arkadaşlar ben bunda da çok gelişmişimdir. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar, böyle. Böyle geçmeye çalışıyorsunuz işte. Ben sizin için bir kaybettim. Base'imiz hata buramış. Arkadaşlar böyle bomba gücümüz oldu. Arkadaşlar bu level zormuş. Arkadaşlar ben bu level zor olduğu için direkt bu level'ı geçip bırakacağım. Ve biraz da Frutko anlatacağım. Bir level'da Frutko. Başta İşte başta iki oyun anlatacağım demiştim de o biraz kaçtı. Arkadaşlar, şimdi de Frutko'ya geçiyorum. Arkadaşlar, bunun gibi meyveleri böyle birleştirmeniz lazım. Bu şekilde bir portakal oluşturduk. Sonra bir elma, bir tane daha portakal. Şöyle üzüm koyalım. Portakal koyalım. Şeftali oluştu. Arkadaşlar, burada yani en büyük karpuz. Arkadaşlar, bu şekilde yapmanız gerekiyor. Tabii bu level'da ben tamamen yapmayacağım. Arkadaşlar, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Görüşürüz bir dahaki videoda iyi seyirler dilerim.